yaşıyorum şu anda. Hep de söylüyorum, daha geçen hafta kısa filmde rol aldım, çoban rolünde. Bugün de koyun otlatmaya geldim. Böyle çok güzel bir şeymiş. Arkadaşım dedi böyle koyun otlatacağız. Aa dedim geleyim. Süper oluyor zaten doğada olmak. Koyunlar da çok huzurlu. Çok söz dinliyorlar. İyiler yani. <laughs> Süper bir terapi. Şimdi Joe Dispenza'nın Plasebo Sensin isimli kitabından bir bölüm okuyacağım. Placebo'yu bilmeyenler için söyleyeyim. Hiçbir etkisi olmayan ilaç, su. <laughs> Öyle söyleyeyim. Su ya da hap ya da işte şekerli hap neyse. Hiçbir etkisi olmayan ilaç ama hastalara verildiği zaman hasta da düşüncesiyle o ilacın kendisini iyi edeceğine inandığı için iyileşmeler gösteriyor. Bu böyle hikayelerle dolu bu kitap. Çok fazla hani 30 yıl süren araştırmalar, işte 500 kişiyle, yok işte 23 yıl süren araştırmalar 600 kişiyle, hani bu tip araştırmalar sürekli ve muhteşem. Kesinlikle düşünce gücü çok güçlü. Burada diyor ki plasebolar antidepresanlardan daha etkili oluyor. 1980'lerin sonlarına doğru ortaya çıkan antidepresan bolluğu ya 90'larda plaseboların gücüne olan saygıyı nihayet hemen olmasa da arttırmaya başlamıştı. 1998'de antidepresan ilaçlar üzerinde yapılan araştırmaların karşılıklı analizlerini yapan o zamanlar Connecticut Üniversitesi öğretim üyesi olan psikolog bilmem ne işte Irving Kirsch 2300'den fazla hastanın örneklem oluşturduğu, bakın 2300'den fazla hasta, 19 adet rastlantısal iki bilinmeyenli klinik deneylerde en fazla iyileşmeye sağlayanların antidepresan kullananlar değil, plasebo alanlar olduğunu ortaya koydu. Ya Kirsch, bilgi edinme yasasını kullanarak ilaç üreticilerinin gıda ve ilaç yönetimine bildirmek zorunda oldukları yayımlanmamış deneysel verilere erişim sağladı. Kirsch ve meslektaşları ikinci bir karşılaştırmalı analiz daha yaptılar. Bu defa 1987-1999 yılları arasında reçetelerde en yaygın yazılan 6 depresanın 4'ü hakkındaki 35 klinik deneyi ele almışlardı. Bu defa 5000'den fazla hastanın verilerine bakıyorlardı. Araştırmacılar hastaların %81'inde plaseboların yine popüler antidepresanlar olan Prozac, Effexor, Serzone ve Paxil kadar işe yaradığını parantez açmış, en az onlar kadar ortaya koyuyordu. Geri kalan vakaların çoğunda ise ilaç daha iyi bir performans göstermişti ama bunlardaki fayda o kadar azdı ki istatistiksel olarak değersizdi. İlaç sadece şiddetli derecede depresyonlu hastalarda plasebodan daha etkili olabilmişti. Zaten şiddetli derecede depresyon demek zaten Hiçbir şekilde düşüncesini zaten kontrol edemiyor demek herhalde. İnanmıyor zaten verilen şeye. Birçok araştırmacının... Oha! Evet, hani koyun otlatıyoruz ya bir yandan. Koyunlar gidiyor. Ben de şimdi bir yandan oraya giderken devam edeyim. Hem mekan değişikliği yapmış oluruz. Allah çok eğlenceli ya. <laughs> Koyun otlatmak çok eğlenceliymiş. Gitti koyunlar. Şimdi o tarafa doğru giderken yürüyerek okuyabilir miyim? Bakalım. Rüzgardan sayfa çevrilmezse. Şurada zaten çok kısa bir bölüm okuyorum. Sopamı da alayım. Hı. Şunu da şöyle aldık. Bakalım. Kayıttan çıkmak istemedim ya. Şimdi tekrardan kayıt. Çünkü çok kısa bir şey. Kim nasıl görünüyorum? <laughs> Kitabın sonunu şey yapamıyorum. Şöyle biraz yürüyelim. Koyunlara doğru. Ha, şu aşağıki sınıra gideyim ben. Zaten oraya iniyorlar. Tamamdır. Evet. Bugün koyun otlatıyorum. Koyunlar şurada. 3 kişiyiz. Bir de canlı yayında kitap okuma etkinliği o sırada yaparken koyunlar gitmiş. <laughs> Hadi bakalım. Bu taraftan şurada bir yer bulup ondan sonra devam edelim. Şurada azıcık bir kısım kaldı. Koyunlar tekrardan geri döndü. Evet, ilk kez kitap okuma etkinliğimde koyun otlatıyorum. Yok. Koyun otlatırken ilk kez. İkisi de ilk kez. <laughs> Oh süper ya, doğada harika. Şöyle sınıra geleyim. Buradan aşağı gelmezler şimdi. Heh. Tamam. Devam edelim o zaman. Heh. Birçok araştırmacının emekleme devrindeki plaseboyu sifonu çekip ortadan kaldırmak istemesine rağmen Kiriş'in araştırması şaşırtıcı olmayan bir şekilde büyük bir gürültü kopardı. Bu gürültü genellikle bu ilaçların plasebodan daha iyi olmadıkları gerçeğine dayanıyordu. Ya plasebo plasebo, ah be. Vay be yani. Fakat plasebo alarak daha iyi olan hastalar da vardı. <laughs> Burasını okumuştum az önce yer değiştirirken koyunlar için orayı tekrar almışım. Devam ediyorum. Bir sonraki paragraftan, devamından yani. Her şeyin ötesinde bu deneyler depresyondan kurtulabileceğinizi düşündüğünüz zaman en az ilaçlarda olduğu kadar bir iyileşme sağlayabileceğinize dair sağlam bir kanıt sunuyordu. Evet, araştırma kapsamındaki plaseboya daha iyi olan insanlar, plaseboyla daha iyi olan insanlar aslında kendi doğal antidepresanlarını yapmışlardı. Tıpkı 70'lerde Levin'in 20 yaş dişini çektiren ve kendi ağrı kesicilerini kendileri üretmiş olan diş hastaları gibi. Kirsch'in üzerinde ışık tuttuğu şey doğal iyileşme bileşenlerimizi üretmek için bedenlerimizde kimyasal süreçleri devreye sokabilecek içsel bir zekanın varlığıydı. Ya şu cümleyi bir daha okuyayım. Kirsch diyorum da Kirsch, Kirsch neyse. Üzerine ışık tuttuğu şey doğal iyileşme bileşenlerimizi üretmek için bedenlerimizde kimyasal süreçleri devreye sokabilecek içsel bir zekanın varlığıydı. Evet, yani şu adam boşu boşuna ayağa kalkmamış 12 haftada. Kaza geçirdikten, omuriliği paramparça olduktan sonra tıp dünyası sen bir daha yürüyemeyeceksin dedikten sonra adam 12 haftada boşu boşuna ayağa kalkmamış yani zihin gücüyle yürüdüğüne inanarak. Burada da o işte bu iki kere okudum bu cümlede de ondan bahsediyor. Depresyon deneylerinde plasebo alarak iyileşen insanların oranı zaman içinde aktif bir ilaca verilen tepkiden daha fazla hale gelmeye başlaması zaten yeterince ilginçken bazı araştırmacılar bunun halkın antidepresan ilaçlara karşı beklentilerinin fazlalaşmasına bağladılar. Bu sayede bu bilinmeyenli deneylerde plaseboların etkileri de artıyordu. Oo, çok güzel. Hakikaten. Plasebo sensin. Plasebo sensin okuyucularına sağlıklı ve kaliteli bir yaşam için mucizeleri nasıl gerçekleştirebileceğinize ilişkin harika bir kılavuz oluyor demiş New York Times'ın en çok satan yazarı kitaplarıyla. Gerçekten de öyle. Yani birçok çevremizde de vardır. Çok da videoda izlemişizdir bununla ilgili. Kitapta okumuşsunuzdur, duymuşsunuzdur. Öyle. Plasebo Sensin, Joe Dispenza. Tavsiye ediyorum bu kitabı. Haydi kendinize iyi bakın. Ben koyunlara gideyim, devam. Bay bayın.